WhatsApp'ta Hande Erçel'i tavlayabilecek misin? Ama e,
Deneriz.
Ayarlarız ayarlarız.
Deneriz. Denenir.
<laughs>
deneriz ya. Neden o?
Evet, deneriz deneriz abi.
Konuşmaya nasıl başlayacaksın?
Selamünaleyküm hanımefendi.
Selamünaleyküm. <laughs> e, dizilerinizi severek daha gibi var mı?
Kral ne haber?
Anne sana aşığım aşık. Hayırsız ne var ne yok. Ee, seni aradım ulaşamadım. Ne haber? Selam bal surat nasılsın? Anne sana aşığım aşık. Böyle daha bir çarpıcı, daha bir vur. Evet, daha bir vurucu gire, girilebilir. Kesinlikle.
<chuckles>
Ya reis sen Hande Erçel misin ya? Ne oldu hemen bir dakika yani.
<laughs>
<laughs>
Al işte. Selam bal surat nasılsın diye girelim. Evet. İyiyim canım, sen nasıl? Ee, ben soruyu yanlış anladım. Hande Erçel bizi tanıyor.
Ha.
Abi öyle deseniz amına koyayım ya.
Şimdi anladım.
O gün on lira abi mod alınacak ya, ben çift cinsiyetliyim. Hangi kategoriye girerim? Bir de annemin doğum günü. Bugün o da izliyor, kutlar mısın? Bir de Burki ve Anıl abilerim kraldır. Ee, anneye selamlar, ellerinden öperiz Ogi. Abi sen gelirsen bir erkek bir kız alırız.
Bakarız bir duruma göre.
Sen ikisi iki türlü <laughs> idare edersin Ogi.
Senin çok senin çok çalışman lazım ama.
Reyhan Kara se, e, Reyhan yaptım onu ama bir daha e, şey yapmayayım şimdi, girmeyeyim otopara yanım. Ama öyle şeyler düşünme lütfen. Sessiz okudum. İyi yayınlar abi, şu anki sevgilim beni aldatan eski sevgilim. Doğru mu yaptım bilmiyorum Rümeysa. Ee, bu arada modlara selam. Vallahi aldatan adam bir daha aldatıyor Rümeysa. Yani evlilik çağına gelene kadar aldatıyor. Ben mesela iki üç kere yedim bu boku yengenize karşı. Şu an götümü sikse yapamam zaten. Ee, çok korkuyorum çünkü. Ee, ya şöyle söyleyeyim. Bence bir kadının aldatan erkeğe, gerçekten seviyorsa erkek onu, iki sene gibi bir burnunu sürtmeli.
Adam, adam.
Bak yengeniz benim anamı sikti iki sene. Peşinde köpek yaptı. Şu an imkanı yok, hiçbir kuvvet bana yaptırtamaz öyle bir şey. Yani bilmiyorum tatlım. Senin kendi fikrin, herkesin kendi duyguları, kendi fikri, kendi hür iradesi. Ama aldatan erkek genç yaşta bir daha aldatıyor, bunu bilin yani. Bir çift memeye bakar ya.
Biz de erkeğiz yani.
Doğru.
Maalesef böyle bir gerçek var. Chat'teki erkek arkadaşlara da sor istersen. Maalesef durum bu yani. Ahmet Özdemir Reis iyi yayınlar, ilk donate'im. Buradan Ertuğrul'un amına koyayım söver misin? Modlara selam. Kürşat'ın da amına koyayım. <laughs> Muhammed Burak abi final sınavlarıma çalışmakla seni izlemek arasında kaldım.
Eyvallah aleykümselam.
Seni seçtim, sen daha önemlisin. Kardeşim benim, sars parçala. Bersun Asfırat on lira. İyi yayınlar abi. The Last of Us oynadığım en iyi oyunlardan birisi. Seviliyorsunuz. Kesinlikle Bersu'cum. Bizim için de öyle. Muratcan. Apiçim Cemre abime selamlar. Pilci <laughs> geldi.
<chuckles>
Serdar abi abone olamıyorum. Nikim Serdar Eren bir. Abonelik hediye etmek isteyen arkadaşlar varsa şimdiden teşekkürler. Burak ama Ataberk'in taşına biz bir abi sevdik, binlerce kardeşi var. Kısmetim bu işte, ne olursa olsun seni sevmeyi bırakmayacağım. Umarım bir gün seni yüz yüze görür ve sarılabilirim. İyi niyetle. Teşekkür ederim güzel kardeşim benim.
Korona var, korona.
Ahmet Gürbüz. Görüyorsunuz değil mi? Bu ipneler büyük yayıncı olursa böyle olur. Ben sarılırım sana korona olsa da. Ahmet Gürbüz. Selam abi, iyi yayınlar, seviliyorsun. Kuzenim Ali Eren'e söver misin? Söveme. Küfür yok. Fırfır yok beyler. Fırfır yok. Sinan James. Vallahi reis şu an bir kız arkadaşım olsa ve dese Ataberk Doğan'ı izlemeyi bırak, direkt bırak. <laughs> Direkt bırakırım. Hemen satış yapar.
Gerçekten.
En baştan söyleyeyim. <laughs> En azından dürüst amına koyayım.
Yani.
Tamam, Hande Erçel'i düşürüyoruz şimdi, dur. Selam Bal Surat, nasılsın? İyi canım, sen nasılsın? İyiyim ya, uzun zamandır görüşün. Ne yapıyorsun? Yok. Karantinada kafaya yemeğe az kalmadı. Az da seni bunaltayım dedim. Kötüyüm ben. E, iyi canım sen nasılsın? Kötüyüm ben de kafamı yasladığım bir omza ihtiyacım. Bu no context amcı mesajı. Bu kadın, değerli kadın arkadaşlar, bu mesajı gördüğünüzde bir amcılık seziyorum burada. Evet, amcılık kokusu alıyor. E, bunu geçelim. Açıkçası bok gibiyim diyebilirim. Seninle buluşmak istiyorum. Hayır. Bundan devam ediyoruz abi. Ne, ne yapıyorsun? Biliyorsun çekimdeyim sürekli. Çok yoğun geçiyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım, ben de evden bunu aldım, çalışayım başları bunu aldım. Umarım rahatsız etmemişimdir. Bu da çok kibar. Fotoğraflarına bakıp bakıp güzelliği karşısında <laughs> ağlayarak ee, e, ağ, ağ, ağlıyorum demiş.
Boş. <chuckles>
Vallahi yatıyorum kalkıyorum ve yemek yiyorum. Tüm günlerim böyle geçiyor. Evet, yani en mantıklı seçenek bu gibi geldi. Umarım rahatsız etmemişimdir. Yani burada bir ee, değişik bir böyle bir yavşaklık, bir lakaytlik var ama akması için, yani gerçek Ataberk Doğan bunu yapmazdı ama madem ki hedefimiz Hande Erçel'i tavlamak, bundan devam edelim. Aynen. Yok canım, ne rahatsızlığı, yazmakla çok iyi yaptın. Geliyor. Olta geldi.
He.
Olta geldi.
Olta geldi.
<laughs>
<chuckles>
O zaman bu akşam sana gerek. Anasının gözü yani. O yattı, o değil. Bu değil kesinlikle. Vallahi müsait bir zamanın olursa görüşelim diyorum. Ne dersin? Baktım senin yazacağın yok, ben yazayım dedim. E manita işte tamam, bu ve bu gitti. Ee, şimdi karşımızdaki kadın tam seviyede bir kadın olduğu için yani Türk toplumuna göre ona göre adım atmaya devam edeceğiz. Ulan five dates mi be? Vallahi müsait bir zamanın olursa görüşelim diyorum.
Aga be.
Ne dersin? Ya çok iyi olur ama bu aralar çok yoğunum. Kafamı kaşıyacak vaktim olmuyor resmen. Of vallahi böyle koştur koştur nereye kadar Hande sal biraz gitti. Yoksa benimle görüşmek mi istemiyorsun? Gitti. Kerem Bürsin ile iyi iş çıkarıyorsunuz, tebrik ederim. Hadi ya keşke kendine biraz zaman ayırabilsen, bunu hak ediyorsun. Bu. Yavşaklık kitabını yazıyorsun şu an, tamam mı? Devam. Bak daha sıçmadım, sıçmayacağım. Alacağız. Evlere şenlik. Kazanaz var. Evet. Ben de çok isterim çünkü aşırı yorgun hissediyorum. Bırak ya hiç istemiyor. Ya bu, bu şey mesajı. Yavşak erkek geç. Eğer haftaya ayarlayabilirsen. Aman sikeyim geliyor. Chat olta geldi. Eğer ayarlayabilirsen ben haftaya Bodrum'daki eve geçeceğim. Seni alayım, kafa dinleriz. Gel bir yerlere kaçırayım, eğlenip dağıtalım. Haklısın tabii, yorulmuşsun. Bu akşam müsaitsen bana gelebilirsin. Bodrum'a gidiyorsun. Aslında olabilir. Hani bir yönet... Abi geliyor.
Ya, geliyor.
Geliyor. Sıkı dur. Bodrum'da mandalina soyacağız amına koyayım.
<laughs>
Ben bir yönetmene sorayım. Çekimler ne durumda öğreneyim ve haber ederim. Seni çok seviyorum be, olabilir. Aa biliyorum sen de bu anı bekliyordun, gitti. Bak unutma beni yine, gitti. Tamam bekliyorum canım. Tamam bekliyorum canım. Evet. Hey o haftaya üç günlük bir izin aldım ama sen hangi gün gideceksin? Ya günlerin amına koyayım. Sen hangi gün izin aldın? Sen hangi gün izin aldın? Kesinlikle ilk sorumuz bu. İlk sorumuz bu arkadaşlar. üç gün mü alabildin? Keşke daha biraz uzun, sorun yok. Ben cuma günü ama sen hangi günleri aldın? Ben pazartesi, salı ve çarşamba, sen en iyisi. Ya sen ne, ne planı amına koyayım ya? Saçmalama, olur mu öyle şey? Ben kendimi sana göre ayarlarım. Evet. Devam.
Rotaya bile uyuşuyor.
Tebrikler! Alex! Tebrikler Hande Erçel'i tavlamaya başardın. Artık gerisi sende diyebiliriz. Bodrum'daki evinde e, easy game bu arada.
Kolaydı.
Romantik etkileyebilirsin. Muhteşem bir gün olacak gibi duruyor. Ayıp.